Şehit pilot Hamza Gümüşsoy'un adını yaşatan Fen Lisesi öğrencileriyle iftarda buluşan Vali Kumbuzoğlu, iftar sonrası okul öğrencileriyle bir süre sohbet etti. Gençlere ileriki yaşlarında yapmak istedikleri, hedeflerindeki mesleklerle ilgili hasbihal eden Vali Kumbuzoğlu, geleceğin sahibinin gençler olacağını, bu nedenle gençlerin altından kalkamayacağı hiçbir problemin olmayacağını söyledi. Bugünün gençlerinin geleceğin mutlak sahipleri olacağını kaydeden Vali Kumbuzoğlu, İl Milli Eğitim Müdürü Metin Alpaslan ile Şehit Pilo Hamza Gümüşsoy Fen Lisesi öğrencilerine gelişen çağda kendilerini çok iyi yetiştirmelerinin önemine dikkat çekti. Gençlere bütün makamları, mevkileri kime emanet edeceğiz diyen Vali Kumbuzoğlu, geleceğin valileri, mühendisleri, doktorları, kaymakamları, sağlıkçıları, öğretmenleri sizler olacaksınız. Her kesimin, annelerin, babaların dualarını alacaksınız. Sizlere güveniyoruz dedi. Öğrencilerin istek ve taleplerini dinleyen Vali Kumbuzoğlu, gençleri ideallerini gerçekleştirmek için çok çalışmaya, kendilerini çağın gereklerine göre sürekli yenilemelerine